Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Mia Teknoloji hakkında detaylı bir bilgi vereceğiz. Bilgilerimiz teknik ve temel bazlı olacak. Buradaki bilgiler tamamen eğitim amaçlıdır. Herhangi bir alsat tavsiyesi değildir. Bunu da başta söyleyelim. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza da abone olursanız sizleri mutlu edersiniz. Evet, ilk olarak kısaca bir temel verilerine bir bakalım, bilanço verilerine. Evet, şirket görüldüğü gibi satışlarda, FAVÖK'te ve net karda son çeyrekte bir ivme yakalamış. FAVÖK iki yüz yirmi bir milyon, çeyreklik net kar iki yüz yedi milyon olmuş. Görüldüğü gibi satışlarında, FAVÖK'te, brüt karda, net dönem karında enflasyon üzerinde güzel artışlar sağlamış. Buradaki veriler son bir yıllık verilerdir. Burada ise finansal durumu ile ilgili bilgiler var. Dönem varlıklarda yüzde elli dört bir artış var sadece üç aylık dönemde. Net borç pozisyonundan yüz seksen bir bin liralık net borçtan kırk bir milyon net nakit pozisyonuna geçmiş. Yani şirket bir önceki çeyrekte net borç içindeyken şu an net nakit pozisyona geçmiş. Net nakit pozisyona geçmesi demek ilerleyen dönemlerde elde edecek karlarla yeni yatırımlara gideceği anlamına gelir. Öz kaynaklara baktığımızda ise tek bir çeyrekte yüzde kırk bir artış var. Burası güzel. Ayrıca şirketin dönem varlıklarında yüzde elli dört bir artış var. Dönem varlıkları da eğitim amaçlı söyleyelim. Nakde çevrilecek en hızlı nakde çevrilecek varlıklardır. Duran varlıklarda ise yüzde on altılık bir artış var diyebiliriz. Yani şirketin temel bazlı olarak borcunda olsun, son çeyreklerdeki satışında, FAVÖK'ünde, net karında olsun herhangi bir sorun yok. Hatta çok çok iyi seviyede. Son dönem net karı iki yüz yedi milyon. Bu iki yüz yedi milyonu dört çeyrek devam ettirirse yaklaşık sekiz yüz milyon üzerinde bir net kar elde edebilir. sekiz yüz milyon rakamına rakamını unutmayalım. Çarpanlarına bir göz atalım. Şu an F K'sı yirmi altı nokta sekiz seviyesinde, F D F A yirmi beş nokta üç, piyasa değeri on dört milyar. Halka açıklık oranı ise sekiz nokta sekiz oranında. Şimdi sekiz milyonluk net kar dört çeyrek sonra karşımıza çıktığında buradaki FAVÖK yaklaşık on altılara on yedilere kadar düşebilir. Bunu da söyleyelim. Çünkü şu an şirketin piyasa değeri on dört milyar. sekiz yüz milyonluk bir karla beraber buradaki gördüğümüz yirmi altı nokta sekizlik F K'nın daha da aşağılara geleceğini söyleyebiliriz. Yani yaklaşık on yedi on sekiz F K'lara kadar düşebilir. Piyasa defter değeri ise teknoloji şirketlerinde bu değerler genelde yüksektir. Burada da on üç nokta dört seviyesinde. Evet arkadaşlar, Mia Teknoloji ile ilgili temel olarak görüntü bu şekilde. Genellikle teknoloji şirketlerinin F K'ları yedi ile on beş arasında gezinebilir. Burada şu an bir yükseklik var ama eğer son çeyrek karına devam ettirirse on yedi on sekizlere doğru bir düşüş gelebilir. Ayrıca şirket net borç pozisyonundan net nakit pozisyona da geçtiği için ilerleyen çeyreklerde elinde yüklü nakitler olabilir. Bu ya yatırımlara gider ya da finansal gelir olarak yazılır. Bu yönüyle de şirkete yine artı bir değer katabilir. Piyasa defter değeri olarak da genellikle beş ile on arasında piyasa defter değeri olan teknoloji şirketleri mevcut.
Burada gelecek karlarla beraber bunun düşebileceğini söyleyebiliriz. Evet, şirketin temel verileri bu şekilde. Bir de şirketin grafiğine bir göz atalım. Temmuz ayından başlayan bir yükseliş trendi içerisinde yer alıyor. Şimdi ara ara bu yükseliş trendleri mesela birinci tepeye gördükten sonra yine bir düşüş yaşamış. Daha sonra yeniden bir tepe görmüş. İkinci tepe, daha sonra bir düşüş yaşayarak sert bir şekilde yine üçüncü kez bir yükseliş trendine girmiş. Ama bu üçüncü de görüldüğü gibi burada üç tane tepe oluşmuş. Üçüncü tepeden sonra ise sert bir yükseliş, sert bir düşüş yaşamış. Burada yeniden bir tepki vermeye başlamış ama düşüş trend çizgisinin üzerine geçememiş. Yani sefer denemiş. Bunu geçemeyince bu sefer yine sert düşüş yine yaşamış. Yani şirket hisseleri üçlü tepe formasyonundan itibaren kendine gelememiş. Bugün ise yüzde onluk bir artış var. Yani tavan seviyesinden işlemlerine devam ediyor şu an mia teknoloji hisseleri. Görüldüğü gibi sert düşüşten sonra yani yaklaşık altmış yedi seviyesinden yaklaşık yirmi beşli yirmi altılı seviyelere kadar düştükten sonra bu kadar tepki gelmesi doğal. Önemli olan bu tepkinin devam edip etmeyeceği. Tepkinin devam edip etmeyeceği de yarın belli olur. Şu an için önemli destek seviyeleri burada misal daha önce yükseliş trendi içerisinde bir ara desteği vardı. yirmi dokuzlu seviyeler. Şu an bu yirmi dokuzlu seviyelerin üzerinde olması güzel. Ayrıca buradan gelen bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendi bu bölgelerden itibaren bu trend çizgisine dokunulmuş. Yani yaklaşılmış, dokunulmuş ama hiçbir zaman, yani hiçbir zaman derken son dönemlerde bu görülen dönem içerisinde hep bir düşüş eğilim. Yani bu düşüş trendine dokunmuş, inmiş, dokunmuş, inmiş. Ara ara bu çizginin üzerine geçme çalışmaları olsa bile bugünkü gibi bir sert bir bu düşüş trend çizgisi üzerine geçiş olmamış. Bakın burada gördüğümüz mum bu düşen trend çizgisinin üzerinde. Eğer burayı yani yaklaşık yirmi dokuzlu seviyelere bir destek yapıp düşüş trendin üzerinde kaldığı zaman ilk hedefimiz evet, buradaki önemli direnç seviyesi olan otuz yedi nokta otuz sekiz seviyeleri. Yani şirket hisselerini güçlü bir şekilde yeniden hareket edebilmesi için burada gördüğümüz otuz yedili seviyelere doğru bir atak gerçekleştirip daha sonra bu otuz yedinin üzerine çıkarak burada gördüğümüz yükseliş trendinin üzerine attığı zaman artık hissede bir rahatlama meydana gelir. Şu an için sadece görüntü bugünkü yaptığı sert yükselişle beraber buradan gelen bu altmış yedili seviyelerden üçüncü zirvesinden gelen düşüş trendinin sadece üzerine atmış. Ayrıca buradaki önemli desteğini de yine üzerine atmış. Yani tek günlük bu rahatlamalar hissede orta vadeli rahatladı diyemeyiz. Orta vade rahatlaması için bu seviyelerin otuz yedilere doğru bir atağın gelmesi lazım. Ve bu otuz yedinin üzerine atıp daha sonra buradaki Temmuz ayından beri gelen yükseliş trendinin üzerine atması gerekiyor. Bugünlük sadece kısa vadeli bir tepki hareketi diyebiliriz. Bunun bir tepki hareketi değil de bir trend dönüşümü veya yeniden bir yükseliş eğilimine girmesi için iki tane kritik dirençlerini geçmesi gerekiyor. Şu an için otuz bir altmış sekizli seviyelerde. Bu seviyenin üzerinde kalıp yeniden otuz yedili seviyelerin üzerine atması gerekiyor. Evet, bu seviyenin üzerine eğer atamayız. Buradaki iki bant, yani yukarıda otuz altı nokta seksenli, aşağıda ise yirmi dokuz nokta altmış ikili seviyeler arasında bir bant hareketi de yapabilir. Yani eğer otuz yedili seviyeler kırılmasa, aşağıda ise yirmi dokuz ellili seviyeler kırılmasa ilerleyen dönemde Mia Teknoloji hisse senedinin burada görülen bant hareketi yapabileceğini bize gösteriyor son durum. Yani buradaki bant hareketi bize bir güç toplamayı verebilir. Yani ne aşağıdaki yirmi dokuzlu seviyeler kırılır, ne yukarıdaki otuz yedi seviyeler kırılırsa burada yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir bant hareketiyle güç toplayabilir. Önümüzdeki dönemlerde şirket hissesinin performansını etkileyecek önemli seviye ise buradaki otuz yedinin üzerinden geçen, şu an için yaklaşık otuz sekizli seviyelerden geçen yükseliş trendinin üzerine atması lazım. Eğer buraya atıp burada yine trend çizgisi üzerinde kalırsa yeniden güç toplayıp yukarı doğru yine bir atak gerçekleştirebilir. Tabii bunun için en önemli direncimiz şu an için otuz altı nokta seksenli otuz yedili seviyeler diyebiliriz. Peki aşağıya doğru, yani buradaki önemli destek seviyesi olan yirmi dokuzda kırılırsa ve ayrıca buradaki düşüş trendinin yeniden altına kayması durumunda bekleyen en önemli destek seviyesi on dokuzlu seviyeler. Çünkü bu bölgede bakın boşluklar bırakılarak sert bir yükseliş yaşanmış. Yani buradaki boşluklar dolar mı onu bilemiyoruz tabii. Eğer bu boşlukları doldurma yönünde hareket ederse şirket hisselerinde yaklaşık yirmili hatta evet, yaklaşık on dokuz seksenli seviyelere kadar yine bir düşüş yaşayabilir. Tabii burada Borsa İstanbul'daki teknoloji hisselerindeki ve hissedeki güçlenmeye bakmamız lazım. Bunun için de hacimlerde artış ve bu kritik seviyelerin üzerinde haftalık ve en az iki günlük kapanışlar gerekiyor. Evet, yeniden toparlayacak olursak şu an için altmış yedili seviyelerden gelen, üçüncü tepesinden gelen düşüş trendinin üzerine şu an altmış. Ayrıca önemli destek seviyesi olan yirmi dokuz ellili seviyelerin yine üzerinde ama kritik otuz yedili seviyelerin ve buradan geçen yükseliş trend çizgisinin üzerine atması için de otuz sekizli seviyelerin üzerinde iki günlük haftalık kapanışlar yapması gerekiyor. Şu an için sadece bir tepki diyebiliriz buradaki muma. Bunun bir tepki değil de artık şu düşüş trendinin bittiği veya yeni bir yükseliş trendine girdiği veya bu belirttiğimiz bölgede bir bant hareketi yapıp yapmayacağını Perşembe ve Cuma günkü yani aylık ve yıllık kapanışlar bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın.